S G K uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaş artışına ilişkin flaş açıklamada bulundu. S G K uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaş artışına ilişkin korkutucu senaryoyu açıkladı. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak ayında son yapılan düzenleme ile yüzde kırk dokuz oranında zam gerçekleştirildi. Ancak yapılan düzenlemeden altı bin yedi yüz ve altındaki emekliler etkilenmedi. Bu sebeple emeklilerde maaşlarının yetersiz olmasından dolayı bir seyyanen artışını yapılmasını bekliyor. Emekli S E Y Y A N E N artış istiyor. Yerel seçim öncesinde emeklilere bir seyyanen zammın geleceği kulislerde konuşulsa da geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilere ilişkin bir seyyanen artış için kapıyı kapatmıştı. Emekliler ise sosyal medya hesapları üzerinden hayat pahalılığı sebebiyle seyyanen artışın yerel seçim öncesi gelmesini istiyor. E R D U R S U N, emekli fazla isteyecek ama hükümet K A R Ş I L A Y A M A Y A C A K. S G K uzmanı Özgür Erdursun ise emekli maaşlarına ilişkin kötü haberi verdi. Erdursun, yerel seçim öncesinde emeklilere bir zammın olmasının zor olduğunu belirtti. Erdursun, Temmuz ayında memura ve emekliye tekrar enflasyon farkı verilecek. Temmuz ayında bu sefer emekli daha fazlasını isteyecek, daha da fazlasını istemek zorunda kalacak. Çünkü enflasyon daha yüksek, her şeyin fiyatı da daha fazla artmış olacak. Emekli daha fazlasını isteyecek, daha fazlasını da hükümet karşılayamıyor. Bu sefer de erken seçim söylemleri artacak. Açıkçası, ekonomide şu anda bir girdabın içindeyiz, ifadelerini kullandı.